Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Rengar'ı top lane'de nasıl oynamanız gerektiğini ve neden bu hareketleri yaptığımla alakalı birkaç bir şey konuşacağım. Çünkü bazıları söylüyor bu yaptığın hareketler gereksiz falan. Arkadaşlar hayır. Rengar oynarken minyonları çalıya çekiyorum ki önceden gelmeden adam mesela şu anda Jayce yerine ne bileyim yani Garen olsaydı ya da bir Aatrox olsaydı yakında oynamak zorunda kalacaktı. Yani bu karakter, bu hareket, karakter demişim, bu hareket sizi rakibi minyonlara yakınlaştırmanızı sağlıyor. Rakip minyonlara daha yakın oynamak zorunda kaldığında siz çalıdan rahatlıkla rakibi kite'layabiliyorsunuz. Bu birinci taktiklerimden birisi. Şu an gördüğünüz üzere mesela tutuştur taktiğiyle oynuyorum. Ben sıçra koyacaktım orada ama Jayce'in o yeteneğinin slow verdiğini bilmiyordum ya da hatırlamıyordum. Bu da benim için büyük bir ders oldu. Sizler de böyle matchup'lardan kendinize ders çıkarabilirsiniz. Bu oyuna dakika 15'te FF attırdım mesela. Şimdi burada gördüğünüz üzere bakın nerelerde killliyorum. Ben şimdi birazdan killleyeceğim ve öleceğim arkadaşlar. Bu dediğim gibi eğer slow vermeseydi Jayce ya da ben daha değişik bir yere karşı tarafa flash atsaydım oradan da kaçabilirdim. Tabii o anlık aksiyonuyla ve o anın adrenaliniyle bu şey pek şey olamadı. Şimdi tekrardan oyunu bir ilerletelim. Bakın burada tekrardan bir Jayce'i kesiyorum tekrardan. Nasıl kestim ve tekrardan size göstereyim. Jungle'dan yardım istiyorum. Canım az ve adam beni kesebileceğine inanıyor. Ama benim WW yeteneğim sayesinde rahatlıkla onu kite'layabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Burada istediği kadar şey olsun. Rengar'ı early'de herhangi bir çok nadir char'lar vardır ki Rengar'ın early'sini yenebilen şeylerden birisi. Mesela burada da bir outplay etmişim. Mesela burada ben ne yapmışım burada arkadaşlar? Baktım top lane'i pushladım burada. Adamı kesebilecek herhangi bir pozisyonda değilim. Buradan mid'e gidiyorum. Mid'i yani Heimerdinger'ı burada rahatlıkla alt edebileceğimi düşünüyorum. Biliyorum hemen totem var mı yok mu ya da arkadan gizleniyorum. Gördüğünüz gibi ultiyi bastım ve tekrardan hemen tutuşturumuzu koydum ve hem takım arkadaşımıza yardım ettim. Hem de burada rahatlıkla bir şekilde kill çıkardım. Burada tekrardan nerede killlemişiz? Hemen burada tekrardan Jayce'i kesmişim. Bakın burada gördüğünüz üzere arkadaşlar. Jayce'i burada tekrardan kesmişim. Bakalım ne yapmışım da kesmişim. Ulan az önce oynadığım oyunu nasıl hatırlamam değil mi? Hemen burada bakın gördüğünüz üzere bola kullanacağım. Bola kullanacağım ve Jayce'i hemen outplay edebileceğim. Burada çok güzel bir şekilde bana yakın oynayacak. Bakın gördüğünüz üzere tutuşturumu attım. Hemen bolayla yerine sabitledim ve bam bitti. Gördüğünüz üzere çok basit ve ince taktikler. Burada double atmışım. Ama burada mesela oyun takiplerinden birisi siz ileride olun. Mesela orada ben farmı da itebilirdim ama hem takım arkadaşıma yardım ettim. Mid lane'de bana yakın oynadı. Burada bakın hemen atlamıyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ki onlar sizi kesebilecek güçte.
Takımınızdan yardım istiyorsunuz ve ben onları buraya sabitledim. Çok kolay bir şekilde bunları buraya aldık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sıçrayı koydum çünkü Heimerdinger'da pasifim vardı ve bana ölmesini istedim arkadaşlar. Bunu aç gözlük olarak da bakabilirsiniz ama pasif öğelerinizi almanız çok önemlidir. Bakalım başka bir yerde kill çıkarmış mıyız? Hayır, başka bir yerde kill çıkarmamışız. Top lane'de hızlı bir şekilde böyle oynayarak güzel şekilde lig kasabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle yaparak plat MMR'a ulaştım. Şu anda platlarla oynuyorum. Tabii ki düşük bir lig. Daha da yükselecek. Daha güzel oyun tarzımıza şeyler kattığımız zaman daha da güzel olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.